Bu teyze düdüklü tenceresini alıp Facebook'tan tanıştığı yetmiş altı yaşındaki kocaya kaçmış. Tabii ki kaçarken de düdüklü tenceresini yanına almış. Gerekçesi ise, yani daha doğrusu bahanesi, çocukları yaptığı yemeği beğenmiyor diye yemeğini beğenen birini bulmuş ve düdüklü tenceresini de yanına alıp ona kaçmış. Belli ki kadının en güçlü silahı düdüklü tenceresi. Bir şey soracağım, siz kaçacak olsanız yanına alacağınız ilk şey ne olurdu? Yani düdüklü tencerede olmazdı herhalde. Bu yaşta kocaya kaçmasından çok düdüklü tenceresini yanında götürmesine şaşırdım. E o kadar kaçıyorsun, kaçacağın adam sana yenisini alsın ya, evde niye götürüyorsun tencereyi? Çocukları da Müge Anlı'ya çıkıp annelerini arıyorlar. Yani daha doğrusu annelerini mi arıyorlar, düdüklü tencerenin peşine mi düştüler, <laughs> orası muamma. Hayır, bu ne yemek yapma sevdası? Zaten kaçtığı adam yetmiş altı yaşında, dişleri bile yoktu. O düdüklü tencerede ne yapacaksın acaba adama? Artık yaptığınız yemekleri evde beğenmeyenleri olanlar evdekilere bu videoyu gösterip düdüklü tencereyi alıp kaçmakla tehdit edin. Madem yemeklerimi beğenmiyorsunuz, <laughs> tenceremi alıp kaçarım misali.